Buradan e, millete, yetkililere sesleniyorum. Şehri dolaştım. Eminönü'ne kadar gittim. Eminönü'nü dolaştım. Tek pislik göremedim. Fakat burada her sabah her sabah yedi pislik belirli noktalara neler yediriyor o hayvana öyle bir şey sıçması için? Bu hayvana eziyet değil mi? İshal bir şey, ne acılar çekmiştir. Neler kaynatıyor bu Kadriye Orhon, Fuat Orhon, Özdemirler. Bu hayvanlara neler veriyorlar böyle kafam zonklayarak gece yarısı uyanıyorum. Sabah kabız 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 bütün gün. Her gün her gün her gün. Allah'tan korkunuz yok mu? Ben bu şeylere karşı çıkmadan önce bütün şehire yayıyordular bu bokları. Her kaldırıma, her yolun ortasına, milletin otobüs, minibüs bekleyeceği yerlere, hastanelere, okullara, duraklara, kışlalara, sabaha kadar sayabilirim insanların çok olduğu yerlere. Ben bunun üstüne gittikçe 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 geri çektiler, geri çektiler. Her yer tertemiz. Söylediğim gibi çarşıyı, kapalı çarşıyı, Eminönü yolunu buradan aşağı kadar Üsküdar'a gittim. Tek pislik vardı. O da diğer Özdemir'in oturduğu apartmanın aşağısında, aynen burada saldırıya uğradığımız gibi orada da birine saldırıyor. Bu soyadların mesleği gibi bu. Allah'tan korkunuz yok mu be? Nankör müsünüz?
Ben bu şeylerin üstüne gittikçe yok oldu bu şeyler. Hani sezon, yaz, sinekler nerede? Hepsi bu hayvanların pisliğinle yayılıyor. Haritaya bakıyorum, yedi ilçede diyor sivrisinekler var. Çünkü bu boklar var. Bu hayvanlar kaynıyor. O yüzden bunun adaleti nerede yani? Ben bu şeyleri görüyorum, kaldırmaya gideceğim. Beni kumpaslarla, tuzaklarla, iftiralarla düşürdükleri ilaç baskısından, kurum baskısından alay eder gibi yoluma iğne uçları. Bu Fuat Avni Orhon, Kadriye Orhon ve Özdemirler, diğer soyadlar, bunların mesleği bu be. Kim bilir kaç kişiyi içeri attırdılar. Böyle bastırarak bastırarak kaç komşu kanser oldu, öldü. Kaçı kalpten böbrekten gitti. İnsanların evinin önüne, penceresinin önüne bu şeyleri bastırarak evlerine sinek, dünyanın bir numaralı katili sinek, sivrisinekleri dayatarak, hasta ederek yağmacılık yapıyorlar. Evlerinden ediyorlar, mallarına konuyorlar. Fuat Avni, Muat Avni bilmem buraya bastıran ordu belli. Tüm bu hayvan sahipleri bağlantılı, aynı meslek içinde. Sokaklarda tek sokak hayvanı olmaması gerekiyor. Tümü bu milletin yönetimi ta karşılardan, apartmanlardan, mahalleden hayvanlar gelip buraya işlem yapıyor. Açtığı park kafenin, kuaförün kedileri ki yönetenler bunlar, Orhonlar ve Özdemirler, Öztürkler ve Aydınlar.
Gelip burada işlerini yapıyorlar. Her sabah her sabah pislik. Söylediğim gibi ben bu şeylere karşı çıkmadan önce her yer bok kaynıyordu. Bu nasıl bir nankörlük? Fuat Avni, Muat Avni, Avanak Avni bilmem. Bu zalimler, caniler, komşu katilleri kodesi görmeli. Bir daha çıkmamak üzere. Çünkü tüm şehir çapı, ülke çapı, bütün bu pislikler, sokak hayvanları, bunların medyalarından, dergilerinden belli. Yönetimi buradan. Akbaba, Kara Kedi, Paspas, Yaramaz Kedi Şerafettin falan filan, sonu yok. Televizyon kanallarında bile elleri var. Reklamlardan belli. Her habere sokulan hayvan haberlerinden belli. Bu zalimler, caniler, komşu katilleri çıkmamak üzere kodesi görmeli. Özellikle Orhonlar. Seyrettiğim belgesellerde ne diyor bu İslam alemi şeyh Amerikalı? Anında kediyi gönderdi konuşma yapıyorum diye. Deccal diyor, şehir boyu bütün dünyaya bok saçıyor diyor. Bir işareti o olacak. Bu kadar benzerlik olur yani. Deccal meccal bilmem avanak avni. Bu tehlike tamamen ortadan kalkmalı. Bu zalim cat juggler, Illuminatisti çıkmamak üzere içeri tıkayarak, kendi ilacını tattırarak, kurumlardaki eli belli, o yüzden iğne uçları bırakıyor yoluma. Yönetim kimde belli etmek için kendi ilacını tatmalı. Bu hayvan baskısına son verilmeli. Bu bok, sinek, toksoplazma baskısına son verilmeli. Bir orada, bir orada, bir orada, bir orada bu millet, bu hayvancı millet kurbanlar ediyor.
Bütün kanserler belki bu şeyler yüzünden. Çünkü kaç komşu böyle kanser olup gitti, salgın varmış gibi. Ve bu pislikler, sinekler, parazitler evlerinin etrafında, evlerinin içindeydi. Penceresinin dibine kadar leğen dolu boku dayamıştı Kadriye Orhon, Özdemir şırfıntılarıyla koşturarak leğenle. Nanik etmek için etrafında hayvanlar durmadan burnumu uzatır uzatmaz hayvanlar. Hayvan sahipleri. Ancak böyle başa çıkabilirsiniz bu milletle. Liderleri, apaçık liderleri, Orhonları içeriye tıkayarak çıkmamak üzere. Kaç tane kurbanları var sadece bu apartmanda. Üç komşu iki sene içinde salgın varmış gibi kanserden. Yanlarındaki iki komşu kanserden salgın varmış gibi. Evlerinin etrafı bok kaynıyor. Evlerin içi sinek kaynıyor. Bir oradaki boruyu kırdı. Evin içi sinek doldu. Yüzlerce sinek. Bodrumu sinek doldurdu. Hepsi videolarımda. Oradaki kanalizasyonu kurcalayarak, boruları kurcalayarak. Bu şeytani tuzakların sonu gelmeli. Bunun sonu ancak Fuat Avni Orhon, Kadriye Orhon ve kurumları yöneten Özdemirleri çıkmamak üzere içeri tıkarak olur. İçeriye tıkayacaksınız bunları, anahtarlarını uzaya göndereceksiniz. Cevabı budur. Deccal meccal bilmem avanak. Deccal değilse bile Deccal'in kim olduğunu biliyordur. Six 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 Rise the Beast budur. Bu hayvan, sözde hayvan severler, hayvanlar üzerinden sinekler, hastalıklar saçıyor. Korona dahil tüm hastalıkların failleri hemen hemen hepsinin bunlardır be. Başka cevabı yok gördüğüm şeylere göre.
Bu millete seslenişim duyulsun. Bu canilerin hesabı görülsün. Bu milletin şeytanlıklarını, kötülüklerini daha ne kadar ben kanıtlarla göstereceğim, videolarla. Pencerelerimizin önüne boklar. Parkta çocuk oyun parkının arkasında yığın dolu boklar. Kuaförün önünde geçiş yolunda yığın dolu boklar. Okulun etrafında önünde boklar. Sağlık ocağının çiçek yatağının içine boydan boya bütün sağlık boyu, sağlık ocağı boyunca yığınla boklar, bekletilmiş bekletilmiş toksoplazma dolu. Evet. Tesadüf. Bu milletin şeytanlığını daha ne kadar göstereceğim ben bunlara işlem yapılmadan. Evimin önünden boydan boya karınca kolonisi. Duvarlarda böcek sürüleri, sümüklü böcek sürüleri. Daha ne kadar kanıt göstereceğim ben. Geçiyoruz böcek ve sineklere. Karıncaları geçtik, karınca yuvaları orada durmadan sümüklü böcekler, böcekler, tonlarca aniden ortaya çıkan sinek sürüleri, şuradaki gibi
Evimin önünden boydan boya karınca
ve kim tarafından salınıyor belli. Evet.
Daha ne kadar kanıt göstereceğim.
Evet, bu gece müthiş baş ağrısıyla kalktık ve kabız bok olduğunu tahmin ediyoruz. Burada bir, iki, üç, burada müthiş ishal bir şey.
Burada bir parçalar uyanmış. İki hayvanım da burada. Ve anında fırladı. Su atma sakın kaka. Kedilerine kedi kumu yap. Tank tank yap oraya tank. Bokların için tank yap. Ne diyeceksin lan, ne var diyeceksin, ne var? Her gün her gün aynı noktalara bok. Pis. Komşu katili. Ne diyebilirsin ki şimdi söyledim ben kedi kumu yapın. Ananı gönder bir leğenle bokla doldursun. Bir kanserli komşu varsa onun da penceresine yapıştırsın. Anan. Pis akbaba. Boku kaldırdığımı gördüğü anında fırladı. Evet, şeytani Orhon bu işte. İlk sansır Orhon'u. İlk sansırda rujlu dudaklı sürme gözlü. Aynen böyle hemen döneceğimi görmüyor bilmiyorum. Kayboldu balkondan. Bana tuzak için balkonda sadece. Illuminati cat juggler bu be, hiçbir şüphe yok. O kadar şeyini açığa çıkardım. Illuminati bunun icabına bakmıyor, liderlerinden biri.